Kız kıza Mardin'i gezmeye gidiyoruz. Sabah erkenden uyanıp otelimizin manzarasında kahvaltımızı yaptık ve hemen Kasımiye Medresesi'ne gittik. Taş işçiliğiyle bizi büyüleyen yapının avlusunda doyasıya dolaştık ve Mardin'in en güzel manzarasına sahip Zinciriye Medresesi'ne geçtik. Tarihi dokusuyla bizi asırlar öncesine götüren medreseyi dolaştıktan sonra Mardin'in ara sokaklarında kaybolduk ve Matador Ekmek Fırını'ndan Süryani çöreklerimizi alıp Marangozlar Kahvesi'ne gittik. Mezopotamya'yı izleyerek çöreklerimizi yedikten sonra Mardin'in çarşılarından geçerek detaylarıyla kendisine hayran bırakan Ulu Cami'ye gittik. Avlusunda dolaşıp manzarasına bayıldığım Seyri Mardin'e geçtik ve gün batımıyla birlikte Ulu Cami'yi izleyerek kahvelerimizi içtik. Akşam yemeği için Mardin'in en güzel restoranlarından biri olan Lole Restoran'a geçtik. Konağın güzelliğine hayran kaldık ve yöresel tadım menüsüyle Mardin'in lezzetlerine tam anlamıyla doyduk. Ertesi sabah erkenden uyanıp Şehidiye Medresesi'ni gezdik ve Kebikeç Sahaf'ta kahvelerimizi içtikten sonra ara sokaklarında doyasıya kaybolup Kırklar Kilisesi'ni gezdik. Güzelliğiyle kendisine hayran bırakan Latifiye Camii'yi gezdik ve buradan Mahsen Restoran'a geçip lahmacun yedik. Seyri Mardin'de tatilin son gün batımını izledikten sonra Mardin gezimizi bitirdik.